Yalı Çapkını <laughs> son berbat dizilerimizden bir tanesi daha. Hepsi yalıda oturuyor. Bütün dizilerdeki herkes yalılarda oturuyor. <laughs> Ee, çok iyi okullarda okumuşlar. İşte efendim genellikle yurt dışında, hangi okulda okuduğunu bilmiyoruz. Yurt dışında okuyunca çok böyle şey olmuş oluyor. Ee, entelektüel düzeyleri sıfır. Hiçbir şey bilmiyorlar. Sadece popüler kültürü biliyorlar. O da sosyal bir çevrenin kültürünü biliyorlar. Başka hiçbir halt bilmiyorlar. Bir taraftan bize doğuyu gösteriyorlar. Doğu kültürünü bilmem ne falan. Ama yani baktığınız zaman hakikaten gerçekten öyle mi? Ee, insanlar böyle şey dayakçı babalar bilmem neler, kadına acayip eziyet eden karakterler ama çocuklarını, kızlarını iyi bir yatırım olsun diye Fransızca öğretmenleriyle okutan, büyüten babalar mı var gerçekten? Benim mi dünyadan haberim yok? Ama sanki bu böyle her adım başında karşımıza çıkacak. Evet, bir taraftan dizi yani, daha ne olmasını bekliyoruz? Kafamızı dağıtmak için seyrettiğimiz şeyler. Ama ya yeter ya. Yalıda oturan, oturan tipler görmekten bana fenalık geldi. Orada saçma sapan hareketler yapan insanlar görmekten, sesini çıkaramayan, tek üzekli ayak üzerinde yalan söyleyen tipler görmekten size fenalık gelmedi mi? Sürekli aynı şeyler. Bütün hepsinde bir korku karakteri var. O korku karakteri birdenbire iyi oluyor, birdenbire kötü oluyor. O ona aşıkmış da önceden onunla bilmem neymiş de. Ya yeter, yeter ya, gerçekten yeter. Ee, Yalı Çapkını için söyleyeceğim tek şey, hani birkaç bölüm seyrettikten sonra şöyle rahat rahat kenara atabilirsiniz. Çünkü habire tekrar, habire işte bilmem ne falan. Onlar birbirine aşık olacaklar mı da bilmem ne olacak mı? Aile üyeleri de kim kiminle berabermiş. Ya yeter hakikaten. Korkudan kimse hareket edemiyor. Herkes abuk subuk yollara sapıyor. Yalan Cumhuriyeti'ne dönüştürüyor. Ya biz bunları çok önceden seyretmedik mi? Yalan Rüzgarı diye bir dizi vardı. Çok seyredilirdi. Hani şu pembe köpek dizilerden. Şimdi onları şeyde görmek, böyle televizyonda görmek ya da ne bileyim dizi şeyinde görmek böyle insana fenalık getiriyor. Neyse, Yalı Çapkını kenara atılacak dizilerden bir tanesi. Reytingleri nasıl yerle bir ettiğini ben hiç bilmiyorum. Nasıl olduğunu anlayamıyorum. Kim bu reytingleri düzenliyor? Onun için de hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten yeter artık. Yalancı, korkan, bilmem ne tipler görmekten fenalık geldi.